Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight oynuyoruz. Bu sefer katil oluyoruz. Legion'la beraber e, kurbanlarımızı avlayacağız. Şimdi size hemen bir avantaj yapımımı göstereyim. Kanlı kasap aldım. E, uyumsuzluk aldım. Av heyecanı aldım. Bu Efsun yani yanan totemim çıkacak. Bu yanan totemi kırarlarsa bu perküm devre dışı kalacak. E, ıstırap aldım. E, bir tane de Mori aldım arkadaşlar ada. E, son kişiye Mori izlemeye çalışacağım yani görünüş olarak. E, Eklentilere de yabani, yabani cinnetin bekleme süresini orta seviyede azaltır koydum. Ee, bir de kurban kurbanın e, müdahale et, eylemini tamamlaması gerekli olan süreyi biraz arttırır koydum. Bu bunlar kanlı kasapla beraber çok iyi iş yapıyor. Ee, hemen siz de fazla bekletmeden oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, Hawkins Ulusal Laboratuvar geldi. Stranger Things'in haritası. Uzun uğraşlar sonucunda kurbanlarımızı bulduk. Legion'ın ilk oynayışım. Kötü oynarsam şimdiden özür dilerim. O iki kişi şuraya oturdular. Gördüğünüz gibi perk'üm çalıştı. Şu Meg'e vurmam lazım. Arkadaşlar hepsi bilgisayardan oynuyor bu arada. Onun ani deparı vardı. Şimdi şunu, şunu yetişirsem, şunu yetişirsem çok güzel olacak. Yetişemedim. Neyse sorun değil. Aa, vuramadım. Bu David King kesinlikle Dead Hard'da var. Ama David King'i kaybettik. Ayak izinden buluruz ama. Çok koşuyor. Bir yere düştü. İki kişi bir yere oturdu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi burada kimler varmış? Yetişebilir miyim? Aa, burada kapı olduğunu bilmiyordum.
Çok güzel. Yavaşladı biraz. Alıyormuş gibi yapacağım. David King var şu önde. Ha, David King değmiş, dedeymiş. Hemen onu almaya geri dönüyorum. Ona da vurduğumuza göre kanlı kasap iş yapıyor. Alalım bunu. Umarım palet smash yemeyiz. Yemedik. Bunu astık. Şunu da vuralım. Yine iki kişi bir jeneratör oturdu. Seslerini duydum. Güzeldi. Dolaba girdi. Tamamdır. Burada bir kişi daha vardı ama nereye gitti bilmiyorum. Ona bakmamız lazım. Bunu asamayacağız galiba. Bunu şuraya asabiliriz. Tamamdır. Astık buraya. Çeteyle ilk oynayışım arkadaşlar. O yüzden birazcık kötü oynuyor olabilirim. İlk oynayışımı sizlere video çekmek istedim. Dediğim gibi kurtarmaya gittiler. Onu almalıyız. Mac de gitti. En azından hepsi kaçmasın. Ben onu istiyorum. Bir de rank kasmam lazım benim birazcık katillerde. Rank da almak istediğim için. Ben oradaki paleti nasıl yedim? Oyunda lag oldu. O, oyunda lag var sanırım arkadaşlar. Ben o paleti normalde yememiştim ama. İz, iz takibi de yapamadım. Lag'dan dolayı.
Yaralı sesler geliyor. Buradalar. Tamamdır. Şu paletleri kırmamız lazım. Yakın. Bu üç oldu herhalde. Ya da ikili. O iki de olabilir. Ben bunu bir kere asmıştım diye hatırlıyorum şimdi. Ha, arkamda kanca varmış. iki olmuş mu arkadaşlar? Bu jeneratöre gitmem lazım acilen. Evet gittik. O dedeyi almalıyız. Aldık. Şu jeneratöre vuralım. Dede gel bakalım. Bunu jeneratöre bir yakın bir yere asarsak güzel olur. Bu jeneratör bitecek gibi şimdi. Şu paleti kırmalıyız. Onlara hemen geleceğim. Dede üç olmuş. Dede öldü. Yapma ya. Jenleri yapıyorlar. Haritada kötü geldi biraz. Şunun önüne çıkarsa çok güzel olur. Çıkamadık. David King'miş buradaki. Çok güzel. Önüne çıktık. Zaman kaybetmemiz lazım. O yüzden paletleri kırmıyorum arkadaşlar. Jeneratörler az kaldı çünkü. Bak bak saklanmış oraya, benden kaçacak. Sen nereye kaçıyorsun ya? Umarım palet smash yemeyiz. Neyse. Arkadaşlar gerçekten lag var. Ben or oraya gitmemiştim ama. Siz de gördünüz zaten. Oyun takılıyor. Şurada birini gördüm. Hatch var orada.
Tamamdır, bunu da aldık. Gecenin yerini biliyoruz. Bu iyi bir şey. Umarım anahtarları yoktur. Anahtarları var mı diye hiçbirine bakmadım. Anahtarları varsa kaçabilirler. Gördüğünüz gibi kimse tunnel yapmıyorum arkadaşlar. Ya. Mori'yi de zaten sona sakladığım için. Bu da gitti. Burada bir arkadaşı vardı onun. Gidiyor. Ben şimdi bunu atlasam o kapaktan kaçacak, o yüzden. İlk önce bunu bir almalıyız. Tamam, aldık. Nereye gitti acaba? Lag'dan dolayı özür dilerim bu arada arkadaşlar. Buradaki ölmüştü. Şimdi ben David King'i unuttum. O nerede? Onu bilmiyorum. Haritada küçük ama karışık biraz. David ha buradaymış. Nereye gidiyorsun acaba? Kapağa mı gideceksin? Bunu, bunu bıraksam mı ki diye düşünüyorum da. Bir dakika. Sizlere bir Mori sözüm vardı. Birazcık açık alana gidersem. Heh. Mori'mizi atalım arkadaşlar. David King bizden büyük ama öldürüyoruz. Evet, Mori'mizi at, Mori'mizi de attık. Zaten ölecekti. Mori'yi atmasam da ölecekti. O yüzden Mori'yi kötü bir amaç kullanmadım. Oyuna hiçbir şekilde müdahale edilmedi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim. Daha fazlasını da isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de fazlasıyla çekmeye çalışırım. Ee, kurban halinde de çekebilirim. İkisini beraber çekebilirsem güzel olur. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.